Arkadaşlar merhaba, Selman Hoca ben. Ee, Ace Akademi'den sizinle bugün yine bir başka videoda bir aradayız. Ee, bugünkü e, video içeriğimiz ders detayından ziyade, ders içeriğinden ziyade e, I E L T S e, Paper Based ve Computer Delivered e, arasındaki farklar. Yani kağıt üzerinde girdiğimiz I E L T S sınavı ile e, bilgisayarda sınav merkezine girdiğimiz I E L T S sınavı arasındaki farklar, avantajlar, dezavantajlar ve hani hangisini seçebiliriz ya da hangisi bizim için daha uygun olabilir. Öncelikle arkadaşlar e, skill skill yani beceri beceri e, karşılaştıracak olursak öncelikle sınavı paper'da alsanız, computer'da alsanız arkadaşlar, öncelikle e, computer I E L T S aldığınızda e, Zoom ile e, speaking e, session'ı gerçekleştiriliyor. Kağıt üzerinde aldığınızda hani orada biriyle karşılıklı yapabilirsiniz ya da yine Zoom aracılığıyla e, online bir şekilde de yapabilirsiniz. E, genelde bu son e, yani computer, computer I E L T S'te özellikle e, hepsi e, Zoom üzerinden yapılıyor speaking session. Paper based'de hani karşınızda bir examiner da olabilir ya da Zoom üzerinden de e, bağlanıyor olabilirsiniz. Öncelikle e, yine speaking için konuşursak e, bazen öğrenciler hani karşımızda bir examiner olduğunda hani daha rahat olacağımızı ya da karşı tarafı daha rahat anlayacağımızı düşünüyor olabilirler. Belki de onlar için gerçekten böyledir. Ama arkadaşlar e, Computer I E L T S'te direkt yani önünüzde hani bilgisayar olur, önünüzde not kağıdı ve kalem var. Bu arada e, Computer I E L T S'te hani yine yanınızda bir kalem e, şey kalem ve silgi götürebilirsiniz. Ama e, zaten size sınav merkezinde e, not tutacağınız zaman önünüzde bir kalem ve kağıt oluyor speaking'de. Normal bilgisayar başındaki sınavda da yine önünüzde e, kalem ve kağıt oluyor. Hani orada sağlıyorlar. Ama siz yine de ne olur ne olmaz hani e, ben de biraz garantici olduğum için yanıma alıp e, gitmeyi tercih ediyorum. Şimdi burada e, normal headset e, veriliyor speaking'de. E, sesi çok rahat alıyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum hani İngilizce konuşurken dikkat ediyor musunuz? Bir insanla yüz yüzeyken mi nasıl daha iyi anlıyorsunuz yoksa hani bir headsetle ya da bir kulaklıkla mı daha rahat anlıyorsunuz? Hani headsetle e, ses gayet akıcı, net geliyor. E, ve hani e, soruları e, tekrar etme, e, tekrar ettirmek de isteyebilirsiniz ama hani genelde çok net e, duyuluyor e, online bir şekilde sınav merkezinde yapıldığında. Bu arada speaking sınavınız E, mesela sabah onda, on ile on yirmi arasında olabilir. E, yazılı sınavınız saat bir buçukta olabilir. Ya da işte sabah normal sınava giriyorsunuzdur. İşte öğleden sonra speaking'e giriyorsunuzdur. Fark edebilir. Genelde speaking'ler daha erken, yani speaking normal sınavdan daha önce oluyor. Computer I E L T S'te ya da paper based'de de yine aynı şekilde. Speaking gün ve saatlerini zaten e, I D P ya da e, British Council'dan sınavı seçerken zaten size orada saatler ve günleri söylüyor. E, genelde sınavdan, yani <clears throat> speaking'e de sınavınız ondaysa dokuz buçukta gitmeniz. E, sınavınız e, birde ise diyelim ki yazılı sınavınız ya da bir buçuktaysa saat birde orada olmanız, yarım saat önce orada olmanız size zaten söyleniyor. E, tabii diyelim ki hani gideceğiniz yerde işte e, otopark var mı? E, araçla gidiyorsanız e, park tercihleri ya da saatleri hani kaçırmamaya özen gösterin. E, speaking'de arkadaşlar çok büyük bir farklılık yok. Bu arada yine konu ders içeriği değil ama çok soruluyor e, ya da sınavdan çıkan öğrenciler söylüyorlar. Sürekli lafım kesildi ya da tam işte anlatıyordum cümlem kesildi. Arkadaşlar cümleniz kesilmiyor. E, yani examiner size bu sınavı belli bir saatte uygulaması gerekiyor ya da belli bir dakikada uygulaması gerekiyor. Diyelim ki speaking'de on bir ile on dört dakika arasında yapılması gerekiyor. O yüzden bazı soruları siz ne kadar çok güzel anlatmak isteseniz de hani hemen direkt diğer soruya geçiyor ya da o soruda sizden istediği şeyleri zaten almış oluyor. O yüzden e, yani lafım kesildi, sözüm kesildi gibi düşünmeyin. Hani sınav normal akışında aslında devam ediyor. E, Speaking Part ikide benim genelde öğrencilere tavsiyem e, sizi durdurana kadar konuşmanız. Çünkü zamanı hani orada e, şey yapamayabilirsiniz. Hani sonuçta bir yerde bir saat yok. E, kolunuza hani bakıp kronometre çalıştıramazsınız. O yüzden bir ila iki dakika arasında konuşmanın kaç cümle olduğunu ya da yaklaşık ne kadar olduğunu daha önceden practice yaparak lütfen sesinizi kaydedin, dinleyin, süresini tutun. Ee, eğer süreyle ilgili yine hani çok arada kalıyorsak arkadaşlar, examiner bizi durdurana kadar konuşmamız gerekiyor. E, speaking ile ilgili e, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. E, burada diğer bir konu arkadaşlar listening. Yani sınav zaten computer based. Bu arada arkadaşlar bilgisayar sınavında computer based'de gidiyorsunuz. Orada e, sizi e, bir sınıfa alıyorlar. Orada teker teker adımları yaptırıyorlar. Sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Ya bana gelecekler mi acaba? Sınav başladı ben bilmiyor muyum acaba gibi bir durum yok. Bilgisayarınızın üstünde e, Do not touch diye bir kağıt oluyor. E, bu kağıt e, zaten o yani oradaki düzenleyiciler tarafından e, alınıyor. Sonra size sürekli aşama aşama gelip bilgi veriyorlar, yardımcı oluyorlar. Herhangi bir şey istediğinizde yürümüyorsunuz, ayağa kalkmıyorsunuz, seslenmiyorsunuz. Sadece elinizi kaldırıyorsunuz, zaten geliyorlar arkadaşlar. Çünkü sınav yerinde zaten en az e, yani genelde benim gördüğüm iki kişi oluyor ve onlar size e, gelip yardımcı oluyorlar. Zaten orada username ve yani tam sınava girmeden önce username ve e, Pass, passcode'unuz zaten yanınızda bir kağıt oluyor. Orada sizin aday numaranız, passcode'unuz, her şeyiniz zaten direkt yazıyor. O yüzden e, orada ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. E, listening de zaten arkadaşlar her zaman net. Şimdi bazı öğrenciler e, I E L T S Test Taker portaldan denemeler çözüyorlar. Sınavdan önce arkadaşlar, genelde ben sınavı almadan önce iki hafta hani en az olsun istiyorum. E, ki öğrenciler <laughs> sınav e, yapıcının size tanımladığı altışar tane mock exam var. Reading, listening, speaking, writing. Bunları çözmeniz e, size daha çok pratiklik kazandırır ve bilgisayarlı teste alışmanızı sağlar. Yani bunlar da reading'de siz ilerletiyorsunuz ama şey listening'de siz ilerletiyorsunuz ama sınavda siz zaten normal paper based gibi aynı. Recording çalıyor. Siz recording'le beraber soruları yapıyorsunuz zaten. Bu arada işte bir elim mouse'da, bir elim orada, nasıl yapacağım, edeceğim. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Çok bilgisayarla haşır neşir olmasanız da hani e, sizin için rahat yapılabilecek bir sınav. E, bu arada hani ekranlar e, daha büyük. Yani normal sizin kullandığınız inçlerden daha büyük. E, o yüzden hani görme olarak da ve e, dokunma olarak da hani sınav düzeni güzeldi. E, Reading'e geleceksek, gelirsek, e, Reading'de arkadaşlar e, ben açıkçası hani her iki sınava da girmiş bir e, biri olarak şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, Reading'de computer based'de çözmek daha kolaydı. Çünkü şimdi diyelim ki siz başladınız soru çözmeye. Computer based'de arkadaşlar ekranın üst kısmında e, şey ekranın solunda e, reading oluyor. Ekranın sağında arkadaşlar sorular oluyor. O yüzden sorular ve cümleleri aynı anda bakabiliyorsunuz. Highlight etmek istiyorsanız arkadaşlar sağ tıklayıp e, sarı renge boyayabiliyorsunuz. E, bu arada not almak için yanınıza kağıt ve kalem de oluyor computer based'de. E, o yüzden arkadaşlar mesela diyelim ki siz yazılı sınavda sınavı çözerken matching heading bölümünden başladınız. Matching heading yapıyorsunuz, zorlandınız ya da işte e, zaman kaybetmek istemiyorsunuz. Hemen diğer bölüme geçmek için ne yapıyorsunuz atıyorum paper based'de? Kağıdı çevirmeniz gerekiyor. Kağıtta ileri geri gitmeniz gerekiyor sürekli. Arkadaşlar computer based'de hiç böyle bir şey yok. Her şey hemen sağda drag yapıyorsunuz, iniyorsunuz. O zaten iniyor. Hani gözünüz aşağı yukarı çok gitmesine gerek kalmıyor. Hemen text solunuzda, e, sorular sağınızda, çok rahat çözülüyor. Bence zaman olarak e, bu bir avantaj. E, bu arada e, listening'de paper based'de ekstra on dakika veriliyor arkadaşlar sorularınızı cevaplarınıza geçirmek için. Şey, e, sor, yani cevaplarınızı cevap kağıdına geçirmek için on dakikanız oluyor. Computer based'de zaten sistem otomatik olarak aldığı için ekstra bir süre verilmiyor. Bölümlerin başında zaten size hani soruları okumanız ve hazır olmanız için belli bir süre veriliyor. En sonunda da bir otuz saniye yine kontrol için ya da bir dakika olması lazım bir süre veriliyor.
E, reading ve listening'i bu şekilde e, aktardık. Writing'e gelince burada çok önemli bir detay var. Arkadaşlar, e, laptoplara alışan öğrenciler için söylüyorum. Laptopa alışıksanız e, klavyede yazmak, e, yani ayrı bir klavyede yazmak biraz zor olabilir ama en önemli detay arkadaşlar, klavye İngilizce klavye, Q, Q klavye. Hani bizim klavyelerde Q ama bizde Ç, Ş, I var. Sizin kullanacağınız klavyede computer based'de Ç, Ş, I yok. O yüzden hep I ile hareket edeceksiniz. Daha önceden bu şekilde yazmaya alışık değilseniz kesinlikle ilk başta zorlanacağınızı düşünüyorum ya da yavaş yazacağınızı düşünüyorum. Bu arada apostrof, comma, işte period, full stop kullanırken, yani nokta, virgül, nokta işaretleri kullanırken arkadaşlar bu klavyeye alışık değilseniz ee, ilk başta böyle bir ararken zorlanıyorsunuz. Mesela normal bizim klavyede Ç ve nokta var. Burada e, sınav klavyesinde arkadaşlar nokta ve virgül var. Üstten virgülü göremiyorsunuz mesela, diyelim ki atıyorum o cümleyi yazmıyorsunuz ya da işte hani bunu belki hani examiner'ı hani el kaldırıp da sorabilirsiniz ayrı ama buna daha önceden hazırlanmak sizi daha da hızlandırır. Her ne kadar klavyeye alışmakta zaman kaybetseniz de bu arada hani İngilizce klavyeye hani e, hazır şeyseniz, e, aşinaysanız zaten sizin için bir sorun olmayacaktır. Yani buna çok alışık olmasanız bile arkadaşlar sınavda hemen alışıyorsunuz. Biraz zaman kaybetseniz bile yine kağıttan daha e, rahat yazılıyor. Arkadaşlar, IELTS Paper Based'de diyelim ki cümle yapıyorsunuz yazıyla. E, Paper Based'in şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Elinizle yazdığınız için genelde e, normalde yapmadığınız spelling hatalarını yine yapmıyorsunuz. Ve kontrol ederken daha rahat ediyorsunuz. Ama computer based'de spelling olarak her ne kadar dikkatli olsa da spelling kaçabilir. Çünkü hani klavyede yazıyorsunuz, süre var, e, fikirler geliyor, hızlı yazıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar spelling hataları olabiliyor. Spelling de bizim puanımızın kırılmasına sebep oluyor. Ancak zaman yetiştirme olarak yine söylüyorum arkadaşlar. Klavyede yazmak, her ne kadar kağıtta iyi yazsanız da klavyede yazmak her zaman hani e, biraz daha hızlıdır. Düzeltmeleri çok daha rahat yaparsınız. İşte yazdığınız bir şeyi alıp silebilirsiniz. Hemen ekleyebilirsiniz. Aşağı alıp yukarı alabilirsiniz. E, Paper based'de böyle bir şansınız yok. O yüzden silmeniz gerekir, düzeltmeniz gereken yeri. Paper based'de bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir satıra bir cümle eklemeniz gerekiyor. Ama orada yer yok. Hemen kaleminizle bir ok çıkarıyorsunuz. Diyelim ki üçüncü satırla dördüncü satır arasında bir şey eklemek istiyorsunuz. Hemen bir ok çıkarıyorsunuz oradan. Kağıdın sağına ya da soluna not, yani writing bir satır yazabiliyorsunuz. Ekleme yapabiliyorsunuz. Ama yine zaman arkadaşlar e, computer based'de e, şey için e, writing'de e, yine hani yeterliydi. E, Speaking'den bahsettik, reading'den bahsettik, listening, e, writing'den bahsettik. E, Computer Based'in avantajları. Bir, öncelikle ekran büyük arkadaşlar. O yüzden hani reading'de bence paper based'den çok daha rahat çözülüyor. Bu arada scroll down yapmayı unutmayın. Aşağıda soru olabilir. Sayfanın hepsini görün arkadaşlar, soru sayfasını. Ee, birinci avantajı e, computer based'in arkadaşlar, ekran büyük, reading rahat çözülüyor. Listening'de çok yani paper based ile computer based'in çok bir farkını göremedim açıkçası. E, ikisi de aynı şekilde e, avantajlı ya da dezavantajlı. Çünkü çok fark yok. Birinde ekran var. Orada zaten siz yaptıkça kendisi bir sonraki şık şeye, soruya iniyor arkadaşlar. Takip olarak da bir sıkıntı yok. E, recording'i e, dışarıdan bir hoparlörden duymaktan ziyade direkt headset'ten duymak daha tabii ki rahat bence. O yüzden listening sanki böyle yanınızda birisi çok net konuşuyormuş gibi duyuyorsunuz. O yüzden computer based listening de yine bu anlamda avantajlı olabilir. Ee, writing için konuşursak computer based'in e, avantajı daha hızlı yazabilmeniz. E, ama dezavantajı arkadaşlar İngilizce klavye, buna kesinlikle alışık olmanız gerekiyor. Zaman problemi yaşayanlar için gerçekten hani sizi biraz yavaşlatacaktır. Bu arada bunu çok giren öğrencilerimden duyuyorum. E, bu normal hani klavyelerinizden ziyade biraz daha farklı bir klavyeydi. O yüzden yazarken böyle hani çok dikkat eder gibi biraz daha yavaş başlıyorsunuz. Sonra hızlanıyorsunuz tabii ve zaman olarak bir sıkıntınız olmuyor. Ama dediğim gibi <laughs> ilk başta alışırken zorlanabiliriz. Ee, bir de spelling. Her ne kadar proofreading yapsanız da arkadaşlar, hani klavyede olduğu için Word'de diyelim ki kırmızıyla boyuyor e, ya da underline yapıyor e, yazdığınız bir metni. Ama sınavda siz onu göremeyebilirsiniz. O yüzden tüm cümlesi tek tek bakmanız e, tavsiye ediyorum. Speaking olarak birebir ya da e, uzaktan bağlanmanın hani çok bir farkı yok. E, masada oturuyorsunuz. Böyle normal küçük bir masa. Önünde işte bilgisayarınız var. E, bu arada hani hat kesilirse falan konuştuklarınız, diyelim ki part birdesiniz. E, üçüncü ya da dördüncü sorudasınız. E, eğer internet bağlantısı kesilirse e, tekrar başlıyorsunuz ve başka sorularla başlıyorsunuz. <laughs> Hani bu da speaking'in bir e, şeyi olabilir. Ama zaten kağıt da alsanız, e, computer da alsanız arkadaşlar speaking yine online yapılabiliyor. O yüzden hani bunun için yapacağımız bir şey yok. E, o yüzden iyi hazırlanmamız gerekiyor. E, son olarak hani e, söyleyeceklerim bu kadar. Hani dediğim gibi e, computer based hani yapılabilir. E, bence en büyük avantajı, bunu da videonun sonuna saklamış olayım. Arkadaşlar, skorlar üç beş gün arasında geliyor ama e, öğrencilerden takip ettiğim genelde üçüncü gün skorlar geldi. E, I E L T S bu anlamda hani e, gayet e, paper based'den avantajlı. Paper based hani on üç iş günü içerisinde geliyor. Hani sınav yetiştireceksiniz, kayıt dönemini kaçırmayayım ya da işte diğer bir sınava aldınız, o arada hani daha fazla zaman kalsın istiyorsanız computer based tavsiye ederim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Evet.